Merhabalar, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Residence bir sitedeyiz. Dubleks bir evin içerisindeyiz. İstanbul manzarası da size bu şekilde göstereyim. Şu anda 17 katlı binanın 9. katındayız. Gördüğünüz gibi. Şimdi ev içerisi dubleks asansörümüz var. Sahip yukarı çıkalım. Hobbit asansörünün tasarlamış olduğu bu özel asansör her tip dublekslere, villalara, binanın içinden veya dışından uygulanabilir. Hiçbir şekilde makine dairesi gerektirmez. Kuyu ipi gerektirmez. Çok konforlu bir seyir sunmaktadır. Kalkış ve duruş çift hızlıdır. İsteğimize göre bu asansör sistemini daha da hızlandırabiliriz. Daha da yavaşlattırabiliriz. Harika, konforlu, güzel, uzun ömürlü, kullanışlı, evinize değer katan lüks diyebileceğimiz şık bir asansör. Bunlar satine paslanmaz, sarı paslanmaz, ahşap, cam gibi envai çeşit modellerimiz de mevcuttur. Siz isteyin, Hobbit tasarlar, yapar, üretir, montajını da yapar. Bizi tercih ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar.